Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ramazan'ın 3. günü ve dönercimizi bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, Çağan bugün oruç tutma kararı aldı.
Ve zaten tutuyordum da orucunuz hepinizin Allah kabul etsin.
Oy kurban olurum ben sana. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi döner bekliyoruz şu anda. Top patlamasına az kaldı. Çınar, sen ne yapıyorsun orada Çınar?
12 dakika. Çatıya çıktım.
Çatıya mı çıktın? Sen niye oruç tutmadın?
Tutmak istemiyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Çağan gece 3'te kalkmış ve yemek yemiş ve orucunu tutmuş.
Gecenin 3'ünde kalktım yemek. Yemek yedi.
Birazdan biz de dönerimizi alacağız.
Top patlayacak sonra eve gideceğiz.
Evet. Evimize gideceğiz.
Saat kaç?
Oğlum saati söyleme, çaktırma. Şu an yasak saatindeyiz. <laughs> Ama 15 dakikadır bekliyoruz maalesef.
Ne yapar?
Evet, çünkü çok sıra varmış. Evet, dönercimiz de burada.
Herkes iftara yetişmeye çalışıyor.
Evet.
İftar mı?
Çınar, nasılsın oğlum?
Efendim? İyiyim. Evet, iftar.
Aslan oğlum benim ya.
Bak senden daha büyüğüm. Oh, sana
Evet. Evet, hadi sıra bize geliyor herhalde Çağan. Bir bakalım. Arkadaşlar şu an Çağan çok acıktı.
İyiyim Tek ben tutuyorum sana bu orucu.
Dönerimiz de burada çıkıyor. Evet, bir tek Çağan tutuyor da.
Zaten.
<laughs>
Annem de tutuyor bugün oruç.
Öyle mi?
Evet.
Bir babam bakalım şöyle.
Annem zaten Ramazan'ın ilk gününden beri ben üçüncü gün.
Dönerimiz. Evet arkadaşlar, eve geldik. Ezan ya okundu ya okunacak. Bilmiyorum, burada ses gelmiyor olabilir.
Ve video
Evet, yemeğimizi çıkartalım Çağan. Nelerimiz var?
ya bugün ya da yarın yayınlanacak diye. İşte burada 3 döner. Hangisi benim, hangisi?
Evet, hepsi birbirinden güzel dönerlerin. Evet arkadaşlar.
Hani aynı güzellikte güzel demek işte ha. Biliyorsunuzdur.
Evet. Ayranlarımızı da alalım.
Şimdi ayranlar telefon çıktı. Kim koydu?
Telefon ne işi var burada? <laughs> Aman. Telefon çıktı ya. Ha. Bu ses. Evet.
Su! Bardak getirin.
Al babacığım, al suyun burada senin.
Değil mi?
Evet.
Emin misin?
Ya Çınar içmişti de sen de açabilirsin orada orucunu.
Hayır.
Bir şey olmaz hadi oruç. Ha, bir dakika babacığım. Dediğimi tekrarla. Allah'ım senin rızan için oruç tuttum.
Allah'ım senin rızan için oruç tuttum.
Senin rızan için orucumu açıyorum.
Senin rızan için orucumu açıyorum.
Hamdolsun verdiğin nimete ve afiyete.
Hamdolsun verdiğin nimete <laughs>
Ve afiyete.
afiyete.
Evet, şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek suyunu içebilirsin.
Niye niyete? Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, Allah kabul etsin oğlum. Allah kabul etsin.
Teşekkür ederim. Hadi niye sen oruç tutmadın?
Babam çaktırma. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi Çağan oruç tuttu. Oruçmuş yani, benim de haberim yoktu.
Şimdi
Evet, şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Hadi afiyet olsun bize.